Arkadaşlar merhaba, bugün videoyu hızlı bir başlangıç yapıyoruz çünkü karşımızda Mugi var. Öylesine bir kupa kasmak istemiştim. Karşıma Mugi gelince hemen kaydı açmak istedim. Kendisini bilmeyenleriniz var diye söyleyeyim. 2021 yılının dünya şampiyonu. Muhammed Light'ı eleyerek finalde şampiyon olmuştu. Yanlış bir yetenek bence. Şimdi kart biriktirmiş olacağız. Ve kartlarımızın canı full. Şöyle bir kuş atıp yetenek basarsam belki iyi bir şeyler yapabilirim orada. Tamam, Tomruk'la birlikte hem kuş hem de goblinleri alacağız. Şu an kraliyet dev atabilirim. İksiri kalmadı bence. Dondurma mı? Şöyle balıkçıyla onu çekelim. Güzel, yumurtayı elleyebilecek iksiri yok. Evet, yakaladık. İlk ataktan kulesini aldık. İlginç bir deste. Aslında bu 3 kat iksirde kullandığımız desteğe benziyor ama burada iş yapar mı bilemiyorum. Genelde bu kadar erken bir kule alıyorsak rakipler salabiliyor ama şimdi karşımızda Mugi olunca buradan çevirme ihtimali var tabii ki. O yüzden dikkatli oynayalım. Mezarlık dondurma atak tarzı. Evet, cellatı da var. 3 katlı oynadığımız destenin aynısı. Şöyle ortadan bir keşiş atsam diyeceğim ama zaten kuşu aldı. Sakin oynayalım. Bir yetenek. Şöyle bir kraliyet devi atsam. Ya keşiş dönmedi. Eyvah. Donduracak. Dondurmadı. A, dondurdu. Tamam, gel buraya. Az kalsın satıyorduk var ya. Yine güzel savunduk. Sağ tarafı da güzel hasar verdik. Yine sakin oynayacağım. Soldan atayım kuşu çünkü sol tarafa daha fazla hasar vermiş. Sağdan da bir avcı göndereceğim. Aa, atak yapmıyor. Demek ki gerçi daha 30 saniye var. Hala kazanabilir. Keşişi ortadan göndereceğim. Cellat'ın vuruşunu engelleyelim. Tamam, güzel. Yumurta gitmesin, harika. Ya ikinci kuleyi ver işte. Yıldırım. Bir tane daha vur. Harika. Evet, Mugi'yi 2-0 yenmiş olduk. Destemiz ona karşı avantajlıydı. Zaten ilk atakta hatalı oynadığı için biraz çok da zor bir galibiyet olmadı. Bakalım kaçıncıyız? Bugün her maç sonrasında sıralamaya bakacağız. 95.yiz. Devam edelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Bizden kupası bayağı yüksek. Bayağı dediğim 100 kupa bile yok gerçi ama eğer kazanırsam 35 veya 37 kupa civarı alabilirim. Tahminen. İsminden aslında pek anlamam ama böyle bir mezarlık oyuncusu vardı. Ve muhtemelen o. Klan simgesinden anladım dürüst olmak gerekirse. Arkasına kuşatmayacağım. Sadece bir yetenek basacağım ki birazcık kuleye vuralım. Tamam, şimdi önüne keşiş atarsa direkt balıkçıyla çekecektim ama defansif kalmayı tercih etti. Dev iskelet, iskelet kral da olabilir bu arada. Evet, iskelet kralmış. Kralla birlikte daha zor oluyor aslında. Çünkü ekstra ruh biriktirdiği için orada zehrini de kullandı. Yetenek basabilir, o yüzden balıkçı gönderdim ama balıkçı nereye bakıyorsun? Avcı öldü orada ya. Neyse tamam, biraz daha sakin. Hasarda rakip önde. Ama şu an biz öne geçeceğiz. Mezarlık atmaz bence şu anda. Sırası değil. Evet, göndermedi. Şöyle buz büyücüsünü tutalım diyecektim. Güzel, geriye atınca kurtuldu. Mezar taşı çok sinir bozucu bir kart. Ya destenin hepsi sinir bozucu ama özellikle mezar taşı. Tomruk atmazsan çıktıkça çıkıyor. Tomruk atsan krala ruh biriktiriyor. Geldi uğraş. Şimdi mezarlık yiyebilirim. Şöyle bir avcı. Eğer kuş atarsa yıldırım atabilirim. Ama galiba denemeyecek. Tamam, güzel. Tersten gönderdi. Şu an ikimiz de atak denemedik henüz. İki kat iksire yeni girdik. Şimdi bir arkadan kraliyet devi atabilirim. Önüne keşiş atarsam diyecektim. Agresif oldu bu. Çok vurur mu? Vurur ya. Oradan yumurtayı da alalım. Evet. Fazla vurdu. O kuşu ne ara çevirdin? Tamam, tersten de gidelim. O yumurtayı şöyle alalım. Güzel. Bir yetenek basacağım. Kasırga bizi bozdu. Şöyle gidelim. Soldan sağdan atak deniyorum, yoksa yakalayamayacağız. Tek bir yere bağlı kalırsak.
Tamam, şu an kasırga atmazsa evet attı. Güzel. Defansta kasırga kullanması bizim için çok büyük bir avantaj. Şöyle bir avcı. Kral öldü zaten. Tam hasar bile almadık. Yumurta da çıkacak. Hayır çık. Harikasın. Bir yetenek bir de kraliyet devi. Vurun kuşa. Avcı da ölmedi. Çok iyi. Şu an bir tomruk. Harika. Bir tane vursan çok iyisin. Farkı bayağı açtık. Sağ tarafı evet tutacaktım zaten. Güzel denk geldi. Şöyle bir avcı. Zehri çok yanlış attı. Keşişle birlikte. Aa, çok vuruyorlar. Bak ya, saçma sapan atakla hasar öne geçti. Tamam, sağdan gidelim. Kuş erken attı. Çek buz büyücüyü. Bir yetenek. Bir tane daha kuş atacağım. Şu an yakaladık bence. Hata yaptı. Bir tomruk. O kuş çıkacak. Çok iyi. Yakaladık. Bir saniye erken atsaydım sol tarafa kraliyet devini muhtemelen kaybedecektik. Çünkü tahmini bir kuş attı. 37 kupa harika. Bakalım sıralamada kaçıncı olduk? Evet, 57. sıradayız. Çok iyi gidiyoruz. Hemen bir maçı daha girelim. Rakibimizi bulduk. Fiore. Bu genelde ya mezarlık ya da havan oynuyor veya ikisi bir arada. Şöyle ana kulemi açtıracağım. Mezarlık destelerine elektro ruh girmez. Demek ki rakip de kraliyet devi oynuyor. Çünkü kuş ve elektro ruhu başka türlü aynı destede göremeyiz. Evet, şu an atak yiyeceğiz. Tamam, o geride kaldı. Gelmesin zaten. Çünkü avcının yanındayken yetenek basarsa avcıya tek atıyor. Güzel, çok boşa bir keşiş kullandı. Şu an avcısı var elinde. Şöyle balıkçısını engellersek. Tüh. Keşke balıkçıyı çekseydi. İyi, tamam, vuruyoruz. Bir tane daha. 2800. Hasarda öndeyiz. Güzel. Galiba Goblin yerine Elektro Ruh almış. Başka türlü deste çok ağır olur zaten. Kraliyet Devi vs Kraliyet Devi'nde aslında pek de bir taktik yok. Yani ilk atak yapan taraf siz olmamaya çalışın genelde. Ben öyle oynuyorum. Genelde kazanıyorum aynı eşleşmeleri. Furkan nasıl oynuyor bu Kraliyet Devi vs'lerinde bilmiyorum ama şu an keşiş atarsa evet yıldırım atacağım.
Çok iyi, yetenek basamadan attık. Ben şimdi bastım yetenek. Harika. Bir canla kalmaya çalışıyor ama yeterli olmadı. Bütün iksirini kullandırttık. Büyüsünü çıkartmadı henüz ama alev topu oynayacağını zannetmiyorum. Alev topu aslında kullanılabilir şu anda ama ben şok birliği geldiğinde bile bu desteğiyle sakin oynarsam kazanabiliyorum. Şu an avcısı var elinde sadece. Ama göndermedi. Tamam, şöyle goblin atalım. Aa, avcıyı yanlış attı. Tamam, buradan sonra pek kazanabileceğini zannetmiyorum. Şöyle bir tomruk. Yıldırma bitiyor herhalde. Yok, bitmiyor. Tamam, hallederiz orayı. Yetenek basar mı? Bastı. Ben de basacağım. Şöyle balıkçı. Tamam, yeteneği de güzel kullandık. Şu an çok iyi gidiyor bizim için. Yıldırım güzel. Ama fazla hasar almadık. Yıldırma da bitiyor zaten şu anda. Tamam, rakiple kıyaslarsak bence biz daha iyi oynadık. Kolay bir galibiyetti. Bakalım bundan kaç kupa alacağız? Bizden düşük kupası. Eğer kaybetseydik bir 40 kupa verirdik galiba. Kaç almışız acaba? 18. Yani hiç yoktan iyidir. Acaba kaç olduk? Şöyle bu sefer sıralamadan bakalım. Zaten videonun son maçıydı. Bakalım. 45. İyidir. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.